Öylesine güçlü, öylesine güzel, öylesine benim olan o benim dünyam.
Evet.
Evet, kocaman bir alkış alalım Süperstar'a.
Geldim. Ben böyle mi konuşuyorum?
Evet, evet.
<laughs> Ve bunu ben sahnede de gerçekleştirmek istiyorum aslında. Bir türlü olmuyor.
Yaparız Ajda Hanım.
<laughs> İnşallah.
O da projemiz olsun.
<laughs>
İnşallah. Kıymetli Ajda Pekkan, Türkiye'nin süperstarı. Global Marketing Summit 2025 sahnesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Kuvvetli alkışlarınızla.
Sağ olun.
Bugün kıymetli süperstar Ajda Pekkan'la birlikte zamanın ötesine yazılmış bir başarı yolculuğu diyeceğiz. Bizim için çok çok kritik bir oturum, çok önemli bir oturum. Çünkü kendisi Türkiye'nin en kıymetli markalarından biri ve zamansız bir marka aynı zamanda. Ben kendisiyle 2 gün evvel tanıştım. Çok güzel bir sohbetimiz oldu ve inanılmaz naif bir ruh, inanılmaz iyiliksever bir dünya insanı. Çok çok memnun olduk. Ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben de öyle çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Siz de öyle, iyi ki varsınız. Tanımaktan çok mutlu oldum, yemin ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çünkü bugün eğer birazcık daha rahatsam burada sahnede, ben kendi sahnemin dışında birazcık rahatsız bir tipim. O yüzden böyle beni çok relax ettiler. O yüzden <laughs> çok keyifliyim şu anda gerçekten.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz. Sanat hayatınızın ilk yıllarına hep birlikte sizi götürmek isteriz.
Olur.
O yıllarda aslında çocukken, gençken neler yaşadınız? Müziğe karşı ilginiz çocukken de var mıydı? Ve biraz bize o dönemlerden bahseder misiniz? Bir alkış alalım tekrardan.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki geçmiş yıllardan, ne bileyim çocukluk anılarımdan bahsetmeye kalktığım zaman bu güne kadar olan süreçte tabii ki bazı şeyleri sığdırmak mümkün değil. Ancak bazı anekdotlar söz konusu. O anekdotlarda da mesela tabii ki eğer müzikle ilgiliyse konu, öncelikle müziğe ben herhalde çocuk yaşlarımda, yani 5 yaşındayken perde kornişlerini koyar, zorla komşularımı oturtur ve bir şeyler söylemeye çalışırdım. Sonra yabancı müzisyenleri hep dinler olduk okul çağlarında.
Onlardan çok feyiz aldım sanıyorum ve hep yabancı şarkılara daha çok tabii ki önem verdim. Çünkü önümde benim için herhangi bir emsal yoktu. Yani Batı müziğiyle ilgili hep ne zaman işte büyüklerimizi ziyaret ettiğimizde onlar hep böyle Türk sanat müziği, farklı müzikler dinlerlerdi. Yani ben oradan buraya nasıl evrildiğimi ben bile inanamıyorum bazen. Çünkü hakikaten benim ailemde hiçbir sanatçı yok. Sadece takdir edilmişliğim söz konusu. Tabii ki anne ve babanın, ebeveynlerin daha doğrusu konuyu çok takdirle karşıladıkları için aferin bak evladımız çok başarılı, işte sesi de çok güzel. Öyle başladı. Sonra konservatuvar dönemim oldu ama devam edemedim. Sürekliliği olmadı maalesef. Aile söz konusu sorunlar yaşandığı için. Sonra kendi başıma herhalde inatla öyle zannediyorum. Çünkü sebat etmediğiniz zaman hiçbir şey elde edemiyorsunuz. Hayatta her şeyi ufak ufak da olsa deniyorsunuz. İşte yani aşk gibi, evlilik gibi, şu gibi, bu gibi. O kadar hızlı geçiyor ki her şey. Bir anda kendinizi işte şarkı söylerken bir yerlerde buluyorsunuz. Sonra işte bir derginin kapağını kazanıp oradan film dünyasına atılıyorsunuz.
Ses yarışmasıydı değil mi?
Ses dergisi yarışması.
Evet, Ses Dergisi'nin yarışması ve
Evet, dergi yarışmasıydı. Ben hiç öylesine evden uzaklaşmak için gittiğimi söylesem, yaramazlık olarak, gerçekten hiçbir şey düşünmedim.
<laughs>
Tek ki evden gideyim. Hani hep o ev baskısı, aile baskısı.
14 yaş mı? 14-15 yaş.
Pardon.
14-15 yaş. Yaş kaçtı o zaman?
15, 16.
15 yaşında, evet.
15, 16 diyelim. 15'te ilk babamla yurt dışına çıktığımız zamandı.
15-16.
16, 17'ye doğru böyle dergiyi kazandıktan sonra bir sene bir film anlaşması söz konusu oldu. İşte ailemle gidip geliyordum, babamla tabii. O sırada ayrılardı kendileri. Ben film çevirirken de hep arka planda bir teybim vardı. <laughs> Her zaman müzik dinliyordum. Maalesef çok konsantre olamıyordum film konusunda. Belki şimdi olsaydı yani süreç belki farklı olurdu. Adaptasyon problemi yaşadım. Çok uzun saatler alan bir şey, çok özveri isteyen bir şey. Onun için çok takdir ediyorum bütün filmci arkadaşlarımı, oyuncularını.
Tabii, tabii. Evet.
Onlar çok kıymetliler. İşte ben de o dönemde baktım ki bunu sürdürülebilirliği yok. Hemen ne yapsam ne yapsam diye düşünürken bir teklif alıp Biliyorsunuz gazino hayatı oldu ama ne alaka değil mi? Tam bir paradoks. Ben cover şarkılar söylüyorum, gazino camiasına giriyorum. Orada da cover şarkılar söylüyorum. İngilizce falan, Fransızca neyse, İtalyanca daha çok. Öyle başlamıştım. Sonra orada da kendimi yetiştirdim. Okul gibiydi çünkü orası benim için. Yani düşünsenize böyle mütevazi bir ailenin kızıyken, bireyiyken daha doğrusu, birdenbire Alice Harikalar Diyarında gibi karşınızda sevgili Zeki Müren yani ve işte ve diğer sanatçı arkadaşlar yani ve oradaki camia, oradaki insanlar, oradaki yaşam biçimi çok farklıydı. Tabii ki biz o zaman akıl bir karış havada bakıyoruz sadece seyirci gibi. Sonra insan bunu özümsüyorsa yıllar, özümsüyorsa yıllar içinde o sentezi çok güzel yapabiliyorsunuz. O zaman bir bakıyorsunuz ki size o kadar çok şeyler öğretmiş ki o dönem hayat ve içinde olup bitenler. Ve ben de o yüzden çok mutlu oldum daha sonra bunları yaşadığım için. Benim için gerçekten bir hayat okuluydu. Eğer bugün ben bu isme sahipsem ve bu şöhreti hala sürdürülebiliyor hale getirdiysem bunun da sebebi o zamanki yıllarda öğrendiğim prensiplerdir. Hiç de öyle acayip bir ortam yoktu. Herkes birbirine çok saygılıydı o dönemler.
Evet.
Şimdi müziği artık çok benimsediklerini sanmıyorum. Çünkü dünyanın konjonktürü çok değişti. Bizim ülkemize göre farklı, diğer ülkelere göre çok farklı ve insanlar bugün günlerini nasıl geçirebilir düşünüyorlar. Ekonomik olarak sorunlar var tabii ki. O yüzden de hepimiz bunu en güzel bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Şartların öyle veya böyle olmasına rağmen. Demek ki çocukluğumdan beri böyle bir tutkuyla başlamışım. O tutku beni buralara getirmiş.
Mükemmel. Peki bu büyük yolculukta, bu uzun güzel yolculukta sizi en çok heyecanlandıran duygu ne oldu Ajda Hanım?
Beni en çok heyecanlı, ben her dakika heyecanlıyım. Öyle her şeyden heyecanlanıyorum. <laughs> Yani beni heyecanlandıran en çok en başta yapılan güzel şeyler, değerler, ne bileyim müzik tabii ki. Ya ben müzikle yatıp müzikle kalkıyorum desem.
Mükemmel.
Keşke piyano çalabilsem, keşke bir enstrüman çalabilsem. O kadar yoksun hissediyorum ki kendimi o konuda.
<laughs> Sadece şarkı söylüyorum.
Evet, ama çok güzel söylüyorsunuz ve ben sizin en son konserlerinizden birini Çeşme'de izleme şansına sahip oldum.
Çok fena.
Ve orada şunu düşündüm, bence bir insan için en güzel şey milyonların sevip sarılması ve sizi aslında ailelerinden biriymişçesine sarıp sarmalaması, değil mi?
Bunu tahmin edemezsiniz ki. O kendiliğinden böyle geliyor ve o zaman da coşuyorsunuz yani her defasında çoğaldıkça o sevgi bağı o kadar coşuyorsunuz ki elinizde olmuyor. O zaman daha çok verici olmaya başlıyorsunuz, daha farklı düşünüyorsunuz, daha saygı duymaya başlıyorsunuz. Çünkü bu saygı ilk önce sizin kendinizden başlıyor. Ondan sonra karşıya geçiyor zaten. Farkındalıkla ilgili hepsi.
Ben de burada zaten zamansız kalmanın sırlarını sormak istiyorum. Hangi değerler sizce hiç değişmedi? Kendinizi yenilemeyi ve işinizle anılmayı, ki bu çok önemli, altını kalın kalın çizmek isteriz, işiyle anılan, sürdürülebilir marka olmak, aynı zamanda da kendi markanızın özünde hangi dört kelime var diye sormak isterim. Sizi aslında neler, hangi kelimeler daha çok tarif eder?
Yani o soru birazcık çok kapsamlı bir soru, çok açılım isteyen bir soru. Kısa bir süreç içinde bunları tanımlamak biraz zor ama insani değerler çok önemli. Ve insanın kendisiyle empati yapması çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü mutluluk insanların karşılıklı belki geçici olarak, göreceli olarak verebileceği bir şey olsa da zaman geçtikçe, şöhret uzadıkça ve sizler hayatın bütün yaşadığınız şeylerin tatminine vardıkça bazı şeyler zamanla eksildiğini görüyorsunuz. Çünkü bir çoğunluğun içinde varoluş öyküsü var. Sonra varoluşun içinde de bir soyutluk var. O soyutluk kavramı başladığı zaman bu defa kendinizle olan empatiniz başlıyor. Ve mutluluğu kendi içinizde çözüyorsunuz. Ve ben böyle bir bireyim ve o yüzden çok mutluyum.
Aslında içe dönüş hepimizin çok üzerinde durduğu bir konu. Biz Ajda Hanım'ı dinlediğimizde, röportajlarını okuduğumuzda, ben şahsen tanıştığımda özellikle dört değeri çok gözlemledim. Bunlardan biri iyilik, iyi kalpli olmak. Yani başarının özü belki iyilik, değil mi?
Evet, iyi kalpli olarak çok göreceli bir kavram. Yani iyi kalpli zaten kendi fıtratınızda varsa var. Sonradan iyi kalpli olunmuyor.
Evet.
Hep öyleydim zaten, hep yardımsever. Ne kadar buna ihtiyacı olan Her canlıya, insan olsun, işte ağaç olsun, ot olsun, hayvan olsun. Yani benim için her canlı çok değerli. Çünkü dediğim gibi insan kendisiyle empati yaptığı zaman, sadece kendisi birey olarak çok egosentrik bir konuşma. Kendisiyle empati derken sizin gibi çok değerli dinleyicilerimin değerli düşüncelerinden aynı zamanda örtüştüğünü tahmin ederek konuşuyorum. Herkes, hepimiz aynı şeyleri düşünüyoruz ama kendi şartlarımıza göre de o değer yargıları farklı hale gelebiliyor, farklı evrilebiliyor. O yüzden bunu böyle çok bireysel almıyorum, daha global alıyorum, daha farklı alıyorum.
Evet, evet, haklısınız.
Özür dileyerek.
Estağfurullah. Bu arada çok mütevazi Ajda Hanım. O dört unsuru sormuştum. Yaratıcı ve disiplinli çalışma hayatı var.
O kesinlikle öyle olmazsa olur mu sizce?
Bu dördü aslında çok önemli.
Hepimizin disiplini ve yaratıcılığı söz konusu. Hepimiz ayrı mecralarda çok yaratıcıyız. Ben buna inanıyorum. Benim son bir reklam filmim oldu geçen hafta. Orada gördüğüm yaşlar hep böyle bizden sonraki nesil nasıl parlak, nasıl tatlılar anlatamam. Yani o yüzden diyor, ümitlerim çoğaldı, umutlarım çoğaldı, anlatabiliyor muyum? Ben birazcık fazla şey değilim, network'üm çok yok, çok eve kapalı yaşıyorum. O yüzden de dışarıda böyle çok değerli olan insanları tanımaktan nasıl mutlu oluyorum? Çünkü kendinizle özdeşleştiriyorsunuz o zaman. Aman diyorsunuz, böyle birileri var, Allah'ım çok şükür. Yani yoksa insanı bazı haberler, şunlar bunlar, sosyal medya daha pesimizme sürüklüyor çünkü.
Tabii. Çok haklısınız. Şimdi buradan yaratıcılıktan hemen modaya geçmek istiyorum. Sizin çok sevdiğiniz bir alan, evet. Ben yine Çeşme konserinden örnek vereyim.
Çok.
Ajda Hanım'ı inanın o gün dinlemek için İstanbul'daki konserini kaçırmıştım. Çeşme'ye gittim, orada yakaladım bu yaz. Ve sahneye bakalım dedim, hani ne giyecek, çıkacak. Sonuçta süperstar. Ve bir kot, bir mavi gömlekle kendisini sahnede gördüm. İnanılmaz bir aslında ambiyans, çok müthiş bir ikon.
Ne iyi etmişsiniz, gelmişsiniz.
İyi ki de gelmişim.
<laughs>
Hele o kemeriniz müthişti. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı ama hepsi ayrı ve sahnede gerçekten çok ters köşe bütün izleyenleri büyülediniz. Buradan geçmişe tekrar döneyim. Geçmişte de modayla hep ilgilenmişsiniz. Çocukluktan beri, değil mi?
Evet.
Patronlar burada dergileri dikiyorsunuz.
Ben anlatsam bunları algılayabilir misiniz?
<laughs> Evet.
Yani o sıralar, o dönem hala var burada dergisi. Merak. Yani ben her şeye çok meraklıyım. Meraklı olmasam belki de burada olmazdım. Her şeyi, her an, her dakika. Bu da beni çok rahatsız ediyor ama. Uyku uyuyamıyorum doğru dürüst. Hep kafa koşuyor çünkü böyle deli gibi.
Ondan sonra birazcık da var herhalde delilik, olmazsa olmaz zaten.
Marketingciler de meraklı Ajda Hanım.
<laughs> Ama ben hep koşuyorum.
Aynı hamurdanız, evet öyle diyebiliriz.
Ondan sonra şey işte patron diyorlardı o zaman, işte kalıp çıkarıyorum, kendim dikiyorum filan, aldığım kumaşlardan filan, öyle ucuz kumaşlar. Denemeler yapıyorum, yanılmalar yapıyorum. O zaman böyle hani bir tane birini bulayım da bir ot kütürcü veyahut da bir hani dikiş diken birisi hani gel de yap diyemem. Yani işte belli bir şeyle yaşıyoruz, orta halli bir ailenin kızı olarak.
Mütevazi.
Ondan sonra çok mutlu oluyordum. Aa ne kadar güzel yapmışsın dedikleri zaman gerçekten de çok anlıyorum dikişten. Şeye benziyor yani, dikişten anlıyorum, yemekten anlıyorum, ondan anlıyorum, bundan. Kızımızı kimler, mimarlar, mühendisler istedi, biz vermedik.
Evet.
Ay, korkuyorum ya bunları söylerken, çekinerek söylüyorum. O yüzden gerçekten çok meraklıyım. Resim yapmaya, belki sorumuz sonra gelecekti ama resim yapmayı seviyorum.
Evet, evet.
Mesela onu ilerletmediğim için babam bana çok kızmıştı o sırada. Niye yapmıyorsun kara kalem. Ama renkli de yapıyordum. Okuldayken özellikle mesela ben biraz yaramaz bir talebeydim galiba. Bilmiyorum. Kızları mutlu etmek için şarkı söylerdim. Sırada kendim tempo tutup. Ondan sonra resim dergisi gelirdi. Kompozisyon isterdi hoca. Hemen Ajda ne olur sen çok güzel yapıyorsun, bize de yardım et. Heidi ile Peter vardı ya. Onları çok güzel çimenleri kumaştan yaptım. Evi işte damını kumaştan, Heidi'yi, Peter'ı falan. Yani böyle şeylerim var çok. Yani sanat şeysi demek ki öyle doğmuşum farkında olmadan.
Evet.
Genlerim öyleymiş herhalde. Sonradan aile fark edinceye kadar ben fark ettim zaten. <laughs> Sonra da işte farklı yerlere evrildim.
Evet.
Birdenbire şarkı konusu beni çok meşgul ediyor. Çünkü orkestrayı tamamlamak, sahneyi imajine etmek, orada ne bileyim o çıkacağım konserdeki konsepti bildiğim zaman kostümü ona göre organize etmek. Biraz evvel dediniz ki kostümlerle ilgili, onları ben bir dosyam var daha doğrusu. Tam bir sanatçı gibi darmadağınık, içinde şarkı sözleri de var, model çizimleri de var. Onları çiziyorum, kafamda hayal ediyorum. Çünkü resmi çok sevdiğim için anatomiyi biliyorum. Kendi anatomimi de çok iyi biliyorum. Nerelerde benim hani düzgün görünmem gerekiyor. Biraz uğraştırıyorum çalıştığım insanları o konuda. Çünkü dediğim gibi dikiş çok önemli. Temiz dikiş çok önemli. Çünkü eskiden çok değerli, hala da çok değerli arkadaşlarla çalışıyorum nesiller arası. Ama çok değerli ot kütürcülerle çalıştığım için Kendim de bizzat konuyu çok sevdiğim için çok güzel ilerliyorduk. Ama eskiden böyle deli gibi her gün kostüm değiştirmek gibi sosyal medya bir gün aynı kıyafeti giydiğiniz zaman bak Cimri Ajda gene aynı kıyafeti giymiş yapıyorlar. O yüzden düşünsenize her hafta bir kıyafet. Sonra absürt sorularla da karşılaşabiliyorum. Mesela birisi geliyor diyor ki hem de çok böyle rasyonel düşünen öyle dünyevi bir insan. Ya işte fuardaki o mavi elbiseyi hala saklıyor musun? Duruyor mu? Ya mümkün mü böyle bir şey? Yani yıllardır hangi dolaba sığar ki sizce? Ve evde de şimdi son dönemin kıyafetleri var. Hepsini şeytan diyor al torbaya koy ve at. Yani çünkü gerçek.
Zaten sürdürülebilirlik adına bağışlıyorsunuz.
Ya yani
Aynı zamanda bağışlarını Ajda Hanım saklıyor ama biz yaptığımız araştırmada kendisinin evine giden bütün yollarda, orman yollarında birçok hayvanları tedavi ettirdiğini, o can dostlarına katkıda bulunduğunu ama bunu reklam aracı yapmadığını biliyoruz. Kendi evinde de iki can dostu, üç can dostu aslında, değil mi?
İki köpeğim var. İkisi sokaktan terk edilmiş.
İki köpek. Evet.
İki tane kedim var. Annesi üretimde olmuş, kaçırmışlar. Onları öksüz, hiç süt içmemişler. Prematüre geldiler neredeyse. Ama onlar bugün aslan gibiler. Ama şöyle bir şey var. Sadece benim kedilerim değil. Bütün hayvanlar, köpekler de bizim. Onlar da bizim gibi can ve onlar masum, konuşamıyorlar. Sadece bakıyorlar. Hiçbir hayvan kendinden bir tanesini yemiyor.
Evet.
Asla. Bu şeyde de öyle yani National Geographic'e baktığınız zaman da öyle. National Geographic'de de hayvan kendi cinsini yemiyor. Başka bir cinsi alıp yemeye çalışıyor. O başka bir kavram ama ben şunu demek istiyorum. Evet, Seda Hanım'ın dedikleri gibi ormanda atıyorum yürüyüşe gidiyorum. Bakıyorum iki köpek, yavruları var. Onun kısırlaştırılması lazım. Çünkü ileriye dönük onların popülasyonu bizi de rahatsız ediyor. Çünkü bir batında 6 tane doğuruyorlar. O yüzden onları kısırlaştırıyorum. Onlara özel araba tutuluyor, gidiliyor, yapılıyor, ediliyor. Yani bunlarla manevi huzur duyuyorum. Çünkü maneviyat çok farklı bir şey. Maneviyata çok inanan bir insanım. Çocukları çok seviyorum. Fetiş halinde çok seviyorum. Benim çocuğum olamadı çünkü şartlarımdan dolayı olamadı. Yoksa olabilirdi. Ama dediğim gibi koşturuyordum. Kendimi büyütmeye çalışıyordum çünkü.
Evet, büyüttüm ama şimdi onları çok özlüyorum. Keşke olsaydı diyorum.
Tüm hayranlarınız çocuklarınız diye düşünelim Ajda Hanım.
Evet, tabii ki ama o annelerin o doğum halinde sonra o çocuklarla böyle birebir olmaları beni çok etkiliyor hayatımda.
Gerçekten her şeyin hayırlısı olsun. Evet. Bu arada ekibiniz de sizinle çalışmaktan çok çok memnun. Biz tabii bu röportaj için Ajda Hanım'ın ekibiyle de tanışma imkanı bulduk. Hepsi çok kibar, çok inanılmaz, aslında yine insancıl ve naif kişiler. Bir taraftan da sizinle birlikte çalışmanın büyük bir gururu, onuru da var. Peki sizin kırmızı çizgileriniz var mı? Özellikle çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Binlerce kişinin gözü önünde sahnedesiniz. Ajda Hanım'ın ekibinde olmanın kuralları nelerdir diye soralım hemen.
Sevgili Seda Hanımcığım, öncelikle insan olmak çok önemli. Yani onlara verdiğim değer çok önemli. Çok hassas bir konu. Onlar da benim kardeşlerim, çocuklarım, her neyse benim ebeveynlerim yani baktığınız zaman. Hep birlikte yaşıyoruz, hep birlikte nefes alıyoruz. Onlar da koşturuyorlar o sevgi saygı çerçevesinde. Çok o hassasiyeti her zaman ben bekliyorum. Çünkü kendim o konuda onlara ne kadar hassas davranıyorsam aynı saygıyı, sevgiyi karşımdan da bekliyorum tabii ki. Bazı etik olmayan şeyler olsa da yine onları düzeltmek bir büyük olarak bana düşüyor.
Ne güzel.
Öylelikle her şey çok düzenli gidiyor. Ben de hepsi bir şeyler öğreniyorlar. Ben bir okulum onlar için çünkü baktığınız zaman.
Tamam.
Onu takdir edenler olduğu zaman hakikaten çok kıymetli yerlere geliyorlar. Ama günlük kafada olanlar ne istiyorlarsa öyle yaşıyorlar. Ben de çok fazla irdelemiyorum doğrusu.
Doğru. Hayat sonuçta seçimlerden ibaret değil mi Ajda Hanım?
Seçimlerden ibaret. Çok doğru.
Aynen öyle. Aynen öyle. Peki seçim demişken siz marka seçimlerinde nelere dikkat ediyorsunuz? Mesela şu anda sürdürülebilir markaları konuşuyoruz. Siz dikkat eder misiniz kendi özel alışverişlerinize? Hani şu doğayı koruyan şirketlere ben bir oralardan bir alışveriş yapayım.
Yani, yani şöyle, doğruyu mu söyleyeyim?
Bilmem. <laughs> Söyleyin. <laughs> Bir alkış alalım. Rahat rahat söyleyelim. Evet.
Benim markayla hiçbir alakam yok.
Güzel.
Ama hiç yok.
Evet.
Şöyle, tabii ki takdir ettiklerim var. Bugüne kadar hala aslanlar gibi devam eden markalar var. <laughs> Onlarla tabii ki çok gurur duyuyorum. Diyorum ki bravo, ne kadar güzel devam ediyorlar. İşte sürdürülebilirlik böyle bir şey. İnsanın kendisiyle de ilgili, şöhretiyle de ilgili, yapılan marka tanımıyla da ilgili.
diye düşünüyorum.
Mükemmel. Çok güzel cevap. Ve son soruya geldik. Zaman nasıl geçti? İnanın ben de hiç anlamadım. Son soruya başarının sırrıyla aslında kapamak istiyoruz.
En tehlikeli soru.
Evet, başarının sırrı sizce nedir? Bizi izleyenlere, buradaki kıymetli misafirlerimize neler tavsiye edersiniz?
Başarının sırrı. Tavsiye ne demek rica ederim? Öyle bir şey haddim mi benim?
Estağfurullah.
Mütevazi olmak, hep edilgen olmak.
Evet.
Çünkü şöyle edilgen olmak, ne kadar star olursanız olun, içinizdeki starlık hep sizde kalsın. Onu nasıl yöneteceğinizle ilgili starlık veyahut da neyse başarı. Başarı sizin kendi içinizde olan bir duygu veyahut da kavram. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de bu başarı birazcık da sizin, bir de doğaçlama oluyor bazen bazı şeyler. Yani ben başaracağım diye onu bir anekdot olarak veya başka bir not olarak yanınıza almıyorsunuz. Siz onu taşıyorsunuz zaten. Yaşadıklarınızla, tecrübelerinizle, geldiğiniz yer konumuyla onları zaten iyi yönetemediğiniz zaman zaten bir şey başaramazsınız. Başaramamış bir sürü insanı da yüzleşmek istemiyorsunuz. Çünkü öyleler. Bu DNA mı ya da akıl mı bilmiyorum. Ben kendimde bunları uyguladığım zaman, bana böyle güzel bir soru sorduğunuz zaman bunun cevabını vermek gerçekten çok zor. Başarı sizlerin varlığınızla kaim, önemli. İyi ki varsınız. Sizlerin varlığınız bizim başarılarımızı her zaman köpürtüyor, körüklüyor. Bizleri buraya getiriyorsunuz. Bizleri derken en başta eğer bireysel olarak benimse konu, beni sizler buraya getirdiniz. Bizleri sizler getiriyorsunuz buraya. Onun için iyi ki varsınız. Varlığınıza çok teşekkürler ediyoruz. Ediyorum.
Evet Ajda Hanım, gerçekten bizim için unutulmaz bir sohbet oldu.
Bitti mi?
Global Marketing Summit 2025 sahnesinden sizin gibi mütevazi, yaratıcı, inanılmaz bir star geldi geçti. Hiç unutamayacağım benim için de bir oturum oldu.
Sağ olun. Ben sizinle.
İyi ki varsınız. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Onur duyduk katılımınızdan.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf alabilir miyiz?
Tamam.
Evet, şöyle fotoğrafımızı hemen çekelim. Şöyle. Hep böyle mi geç? Böyle buyurun dilerseniz.
Sardı korkular, gelecek yıllar. Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar. Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar. Güçlendim, her şey bambaşka olacak.
Bir saniye. Ödül, ödül, ödül.
Ve bu senenin ömür boyu başarı ödülü Global Marketing Summit ailesinden Ajda Pekkan'a çok tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve çiçeğimizi de buyursunlar, çiçeğimizi de müziği açabiliriz. Buyurun. <laughs> Buyurun. Birazcık. Alkışlarınızla.
Döndün bak, geldin şimdi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim di. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak bütün ümidimdi, olmaz artık. Kapı açık, arkanı dön ve çık, oh, istenmiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın, yalnız kal.